Evet, merhabalar. Bu videomuzda botumuzu ilk kez çalıştıracağız ve intent kavramını öğreneceğiz. Şimdi hatırlarsanız botumuzu sunucumuza zaten eklemiştik. Bu videoda biraz daha böyle kodlamaya giriş yapacağız artık. Lütfen unutmayın. Node.js 16.6.0 üstü kurulu olması gerekiyor. Şu an bu stable sürüm için. Sizde bu sayı farklı olabilir. Lütfen gidip bir kontrol edin. Fakat hani yine Node.js'in 16 sürümlerinin hepsi muhtemelen versiyon 13 için geçerli olacaktır. Öncelikle Discord Developers Portal'a gireceğim. Buradan Applications kısmından YouTube Test seçeceğim. Ve bot sekmesine gelip bakın şuradaki token'ı kopyalayacağım. Bu token botunuzla ilgili yapacağınız bütün işlemleri yapmak için gereken bir token. Bununla bir kez login olacağız. Ondan sonra istediğimiz işlemi yapabileceğiz zaten. Şimdi tamam, token'ımı kopyaladım. Masa üstüne geliyorum. Ben burada bir Discord.js denilen bir klasör oluşturdum. Öncelikle Visual Studio Code'umu bu klasör içerisinde açacağım. Evet, VS Code'um açıldı. Şimdi burada ben app.js dosyamı oluşturacağım. Lütfen tekrar hatırlatayım. Bu seride devam edebilmek için eğer bilmiyorsanız lütfen kanaldaki sıfırdan Node.js serisini takip edin. Öncelikle onu bitirin. Ondan sonra buraya gelip tekrar devam edin. Şimdi npm init boşluk -y yazıyorum. Boş bir proje oluşturmak için. Daha sonra npm install discord.js yazıyorum. Bakın bu bana Discord.js'in 13.6.0 sürümünü indirdi. Tabii ki sizdeki bu sürüm değişmiş olabilir. Fakat daha önce uyarısını yaptığım gibi eğer hani ciddi bir değişiklik olursa zaten gerekli düzenlemeleri derslerde yaparız. Şimdi tamam, Discord.js kütüphanemi kurdum. Fakat hani şöyle bir şey yapacağım. Ben direkt olarak app.js'i buraya koymayacağım. Buraya ben bir source klasörü açacağım. Ve bunun içerisinde artık bütün proje dosyalarım bunun içerisinde olacak. Konsolumu temizleyeyim. Öncelikle botumuzu bir çalıştıracağız. Yani sadece online olmasını görsek yeterli şurada. Tabii ki şu an herhangi bir işlem yapmayacak. Bu arada ES modül mantığını kullanacağız. O yüzden ben buraya gelip type module diyeceğim. ES modül mantığının ne demek olduğunu bilmiyorsanız lütfen sıfırdan Node.js serisindeki CommonJS ve ES modüllerini karşılaştırdığımız videoyu izleyin. Şimdi burada ben artık şöyle yapacağım. Import Discord from discord.js. Şimdi ben bu Discord üzerinden bir client oluşturacağım. Const client eşittir new. Hatta şöyle yapalım. Import client from discord.js diyelim ve new client diyelim direkt olarak. Normalde ben burada da şöyle yapacaktım. Discord.client yapacaktım ama hani gerek yok burada boşu boşuna bütün şeyi import etmeye. Daha sonra gelip aşağıda client.login diyeceğim. Şimdi burası bizim için önemli. Bakın burada bir token alıyor. Size bahsettiğim kısım burası. Botumuza login olmak için de Discord API'ına login olmak, yani giriş yapmak için buraya bizim token'ımızı girmemiz gerekiyor. Token'ı tekrar kopyalayayım şuradan ve yapıştırayım. Tabii ki ben bu videodan sonra bu token'ı değiştireceğim bu arada. Yani boşu boşuna girmeye çalışmayın. Şimdi tamam. Şu anda ben login oldum. Hatta şöyle bir event handler'ım var. Client.on Bakın, burada bir sürü event handler var. Benim yani kendimin kullanabileceği client üzerine daha önceden tanımlanmış. Ready diyeceğim. Yani login olduktan sonra artık evet, benim botum şu an kullanılabilir dediğinde bu event handler çalışacak. Buraya ben bir fonksiyon yazıyorum ve console.log YouTube bot hazır diyeceğim. Şimdi bu şekilde yaptığım zaman bir hata alacağım. Hatanın sebebini anlatacağım. Tabii şu anda biz dizini değiştirmemiz gerekiyor. Source klasörünün altındaydı çünkü. Evet, bu şekilde bir hata aldım. "Valid intents must be provided for the client" diyor. Yani diyor ki client için senin belirli intentler belirtmen gerekiyor. Peki bu intentler ne? Aslında intentler sayesinde biz Discord'un bize hangi verileri yollayacağını ve hangi olayların bizim buradaki event handler'ları tetikleyeceğini belirtebiliyoruz. Örneğin botunuzun bulunduğu bir sunucuda ve botunuzun mesajları okuyabildiği bir kanalda bir mesaj yazdınız. Şimdi eğer siz gelip de bu client'a login olurken intentler arasında mesaj intentini verirseniz botunuz bu mesajları okuyabilir ve bu mesajlarla ilgili bir sürü bilgiye sahip olabilir. Fakat eğer siz bu mesaj intentini belirtmezseniz o zaman bu kanala mesaj atıldığı zaman botunuza bu bilgi gönderilmez Discord tarafından. Sadece mesaj da değil, işte sunucuya birisi katıldığında kişinin verileri normalde eğer intentini belirtirseniz, yani derseniz ki Discord'da ben sunucuya birisi katıldığı zaman bu veriyi almak istiyorum. İşte aslında bu işlem biz intent diyoruz. Eğer siz almak istediğinizde intentlere içerisinde belirtirseniz o zaman Discord size bunun verisini gönderir. Yani dediğim gibi siz intentler sayesinde Discord'da hangi verileri almak istediğinizi belirtiyorsunuz. Zaten daha da detaylı göreceğiz bu intentleri. Hangi intentlerin olduğunu gösterdiğim zaman daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. İki çeşit intentimiz var. Bunlardan bir tanesi Discord tarafından özel izin gerektiren intentler. Tabii ki botunuz 100 sunucuyu geçtikten sonra, botunuz 100 sunucuyu geçene kadar bunların tamamını istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz ama 100 sunucuyu geçtikten sonra Discord'da bu intentleri neden kullandığınızı belirtmeniz gerekiyor ki Discord size izin versin ki birazdan göstereceğim. Diğerleri ise hiçbir şekilde izne tabi tutulmadan kullanabileceğimiz intentler. Şimdi ben burada bakın new client dediğim zaman, hatta şöyle ben dokümantasyonu da açmak istiyorum. Bakın, stable sürümdeyiz. Client diyorum. Şimdi client'ımın üzerinde bakın burada options var. Şimdi ben burada client options'a tıkladığım anda burada verebileceğim bir sürü option var. Ve ben burada bakın biraz aşağıda intents kısmına geleceğim. Şimdi bir options belirteceğim. Intents. Intents bana ne istiyormuş? Intents resolvable. Bu bir string olabilirmiş, bir flag olabilirmiş, yani number cinsinden. İşte bu intentsler olabilirmiş. Aynı zamanda bir array de verebilirmiş. Ki ben burada array vereceğim. Hangi intentleri istediğimle alakalı bir array vereceğim. Şimdi zaten otomatik olarak VS Code'a çıktı ama sizde çıkmadıysa şuradaki intents'e basarsanız biraz altta bakın burada bütün intentlerin listesi çıkar. Burada bir sürü intent var. Bakın direct messages, yani bu mesela botumuza birisi DM'den yani özelden mesaj gönderdiği zaman bu bilgiyi almak istiyor muyuz istemiyor muyuz bunu belirtiyoruz. Mesela bunu verirsek eğer DM'den gönderilen mesajlar botumuza gönderilir. Bunun dışında ne varmış mesela? Bir sürü var burada tabii ki. DM'de gösterilen şu tepki ekliyorsunuz ya sağ tıklayıp onlar. Bunu geçiyorum, daha sonra geleceğiz. Sunucular genel olarak ki bunu vereceğiz. Sunucularla ilgili hani bilgiler almak istiyoruz çünkü. Bunun dışında Guild Members intentini vereceğim. Bu Guild Members intentini birazdan bahsedeceğim nelere yaradığını. Bunun dışında mesela Guild Messages, bunu verebilirim. Tabii şu an hani bunların çoğuna ihtiyacım olmayacak ama hata almak açısından şunu ben bir sileyim şu kısmı. Bunu şimdi göstereceğim bir dakika. Yalnızca Guilds kalsın. Şimdi bunu yaptığım zaman bakın YouTube bot hazır sonucunu alıyorum ve Discord'a geldiğim anda botumun aktif olduğunu görüyorum. Yani şu anda sadece intent vermek zorundaydım. Sadece Guilds intentini verdim. Ve bu şekilde botumu çalıştırmayı başardım. Ama demin ki şu Guild Members ve Guild Messages intentlerini verseydim bir hata alacaktım. Onu da göstereyim. Bakın bana burada privileged intent provided is not enabled or whitelisted diyor. Yani bana diyor ki sen burada yani kullanmaya çalıştığın intent ki burada hem Guild Members hem de Guild Messages bu şekilde ki birazdan göstereceğim. Özel intentler diyor. Yani bunlar için izin gerekiyor diyor. Şimdi aslında burada Discord Developers Portal'a geleceğim. Hani az önce demiştim ya iki çeşit intent var diye. Aslında o kısma geldik şu anda. Bot sekmesinde biraz aşağıda bakın. Burada özel gateway intentler var. Ayrıcalıklı diye çevriliyormuş tabii Türkçe'ye. Burada bakın presence intent var. İşte server members intent var ve message content intent var. Şimdi ben bunların üçünü de şu an açacağım. Bunları ayrı ayrı açıklayacağım. Şimdi bunlar açık değilse eğer sizde, o zaman mesela diyelim ki siz geldiniz intentler arasına presence'ı verdiniz, Guild Presence. Şu an mesela eğer bu kapalı olsaydı hata alırdınız. Eğer siz bu intent kullanmak istiyorsanız bu bot sekmesinde bunun açık olması gerekiyor. Veya server members intent. Server members intent'te mesela diyelim ki şu anda var olan şurada bakın Guild Members. Bunun da listesini göstereceğim. Guild Members intent'i kullanmak için server members intent'in açık olması gerekiyor. Bir de message content intent'im var. Bu da mesaj içeriklerimi görmek için gereken intent. Yani normalde şu anda, şu ana kadar daha doğrusu botlarım rahatlıkla mesaj içeriklerini okuyabiliyordu ama bakın şurada 30 Eylül'den sonra bu mesaj içerikleri de ayrıcalıklı intentler arasına girecek ve botunuz 100 sunucuyu geçtikten sonra zaten burada yazıyor bakın. Discord tarafından bunların onaylanması gerekecek. Onaylanmadığı takdirde bu intentleri kullanamazsınız. Tabi burada hani gizlilik gibi konular falan devreye giriyor. Bunların sebepleri bu aslında. Hani ayrıcalıklı intentlerin olmasının sebebi. Dediğim gibi bazı özellikleri kullanmak için bunları açmanız gerekiyor. Peki bunları biz ne için kullanıyoruz? Zaten bunu mesela Presence Intent için şurada diyor. Presence Update olaylarını almak için, botunuzun yakalaması için bunun açık olması gerekiyor diyor. Presence aslında şey demek yani sizin de aktiviteniz ile alakalı işte çevrim içi misiniz, çevrim dışı mısınız, etkinliğiniz ne? Hani o aktiviteniz ile alakalı kısım aslında Presence tarafından alınıyor. Ve zaten buna bastığım anda bakın burada bana şöyle bir şey diyecek. Guild Presence intentini kullanmak için diyor. Bunun açık olması gerekiyor. Ki az önce görmüştük. Guild Presence denilen bir intentim vardı.
Şöyle silip tekrar göstereyim. Presence. Evet. Guild Presence denilen bir intentim vardı. Bunun için bunun açık olması gerekiyormuş. Server Members intent'e gelelim. Bakın. Burada bana diyor ki bu şuradaki listede, tıkladığım zaman açılan listede Guild Members başlığı altındaki eventleri kullanmak için, bakın, Guild Members başlığının altında Guild Member Add var. Bu yani herhangi bir kullanıcı bir sunucuya giriş yaptığı zaman, burada kullanıcı update olduğu zaman, yani bunda işte bir nickname değiştirilmiş olabilir, rolü değiştirilmiş olabilir, fark etmez. Sunucu içerisinde bir update olduğunda şurada sunucu, pardon, kullanıcı sunucudan ayrıldığı zaman, bir de buna daha sonra değineceğiz. Şu an girmiyorum. Yani bunların üçünü de almak için Server Members Intent'in açık olması gerekiyormuş. Zaten message content burada da açık gayet de mesaj içeriklerini almak için bunda açık olması gerekiyor ama dediğim gibi 30 Nisan'a kadar burada bir sıkıntı yok. 30 Nisan'dan sonra artık bu da zorunlu olacak. Önceden bunun duyurusunu yapıyorlar. Benim şu anda şuna ihtiyacım olmadığı için bunu sileyim. Yalnızca Guilds kalsın, yeterli şu anda. Diğer intentlerle şimdilik işimiz yok ama ihtiyacımız oldukça bunları kullanacağız. Evet, bu videomuzda intentlerin ne demek olduğunu öğrendik ve botumuzu ilk kez çalıştırdık artık. Botumuz resmi olarak online olabiliyor. O zaman bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.